Yedik. Tamam.
Eray kemerini bağla artık. Bak ötüyor ötüyor.
Bu yaşlıyı da döveceğim bir gün.
Moklu herhalde.
Takasım gelmiyor biliyor musun?
Haklı bana bu yaşlı da ya.
Arkadan bak, arkadan tak. Polis var.
Polis öbür tarafta.
Çevirme mi var?
Ne yapıyorsun silah?
Abi çevirmede durma sakın, geç.
Ya öbür tarafta ya. Bir dur.
Benim askerliğim var. Sakın durma, direkt geç, cezasını öderim.
Abi.
Hayır.
Şunu arkadan mı bağlayacaksın?
Ananı. Oğlum götüne sokmuşsun kişi.
Bağlasana şunu.
Geçen çevirmeye girdik. Yine aynı muhabbet değil mi? Bas bas ya.
Çocuğu.
Abi frene basma, şey gelmiyor.
Ne demek frene basma? Vurayım mı adamı amına koyayım?
Şey gelmiyor, frene basıyorsun. Sen ondan çekemiyorsun geri zekalı.
Abi biri osurdu.
İçeriye sesli komut olarak klimayı
Bizim rahatla baksana arkada amına. <laughs> Hiç sikimi oğlum var ya. Çok iyiydi ya.
söyleyin ayarlar diyorlar.
Allah Allah, ben ne yapacaktım abi az önce?
Vallahi çok iyi.
Chery Tiggo Pro 8 1 TB. Abi sesini konuşsana, senin sesini algılıyor Ferit, sen otur.
Oha, hava temizleme var lan.
Ama arka soğutmuyor.
Ha, osuruğunu temizler Bekir'im biraz. Abi şuna sesli desene, arka klimaya ayarlasın. Chery Tiggo Pro 8.
Al amına koyayım al. Al.
Bilmiyorum.
Canım arka klimanın arka koltukların klimasını açar mısın?
Mutfakta arkadaşlar bakın bir örnek imiş. Arkadaşlar bakın kesinlikle şunu da karıştırmayın.
Bak,
Konuşamıyorsun amına koyayım.
Tekrar söyler misiniz?
Arka klimanın koltuklarını açar mısın?
Koltukları da açmak ne ya? Gel. Şimdi elimde 4 tane kart var.
Evet.
Hepsini ben söyledim kimin ne olduğunu. Herkes biliyor. Sen ne olduğunu biliyorsun. Şu an sessiz söyle. Tamam gel buraya söyleyeyim, o duymasın. Sen Visa'sın.
Tamam.
Sen Papara'sın. Sen Ben de Amex'sin.
Benimki niye kapanmış banka?
Sen niye söyledin ya? Umarım seninkini seçer ya.
Yok. Kimde?
Sen de.
Kimde?
Çok da şey yapma da kartlara.
Aha.
Kimin? Amex, Amex.
Çok da şey yapma.
Feritim devam.
Patron eli.
Feritim devam.
Oğlum niye kamerayı bir anda gösterdin?
Feritim devam. Feritim devam.
Daha yakıtı var ha.
Şu an görüntü çok mu parlıyor? Bana niye 200 geldi?
Oğlum bu para... Orospu çocuğu, bu Monopoly parası mı? Bu da benim param.
Starbucks şubesinde küfür edemezsin.
Doğru.
Tamam mı?
Yasak bu.
Abi çocuk olsa etmem zaten.
Adama sağ yaz dedim, sağ yazdı bana yani. Sağ yazıyor yani. Yön olarak yazdı. Adam o kadar uzak yani bu konuda. Adamla iletişim kuramadık amına koyayım. Sonra geldi.
Param sikildi.
Ha?
Benim para gitti arada.
Ya kafasız. 200 lira harcadık. Diğeri geri kalan para bende.
Sende mi?
Bende.
Hani?
Burada oğlum cebimde.
Nerede?
Lan cebimde cebimde.
Bakayım.
3000 lira harcadı diyor.
Ya kanka bir dakika 3000 lira nereye harcamış?
Kemal'in abartmaları ya.
Abi bu.
Efendim abi?
Eray Özkenar abi.
Ya Tesla'nın öyle özelliği var ya.
Konya'ya gidiyor mu? Gidiyor gidiyor.
Konya'ya gidiyor mu ya?
Gel gel gel.
Baksana baba.
Şu var ama açık.
Ha.
Bak benim cahilliğe bak ya.
Sen gel yeter ya. Hadi Allah'a emanet.
Oğlum kaçırsa ya seni.
Yok yok bir şey. Kanka.
Ferit abi koşuyor bakalım.
Liramı aldı ya.
Zaten arabaya çok sığamamıştık.
Para cebine mi gitti benim? Parayı aldınız mı cebine?
Ben ön koltuğa geçerim.
Bekir'in bagajdan
Abi adam 3000 liranın derdine düştü. Oğlum bu adam var ya.
Koşa koşa geliyor.
Ya bu çocuğu sikecekler Konya yolunda ya. Her şey okey oluyor ya. Oğlum sen niye her şeyi okey oluyorsun ya?
Gelişe bak. Ne oluyor ya?
Arkamdan koysana.
Dedik 3000 lira bak. 3000 lira mı benim?
Oğlum valla vuracaklar Eray bin.
Sikecekler burada.
Az daha durursak bizi vuracaklar. Seni kaçırıyorlardı.
Yayın bende gözükmüyor.
Adam kaçırıyordu beni ha. Adamı ne yaptım biliyor musun Tesla'dan yakın? Vurdum bir tane kapıyı açtım amına koyayım.
Siktir git.
İyi sen iyi ki o
Saat ilerledikçe
5 saniye falan bayıldı.
12.800 olmuş.
Makara attıkça da millet birbirini çağırıyor demek.
O çocuk geldi zannettim, aklım gitti ha.
Gelecek bu arada
İnsan niye mavi Powerade hastası olur?
Geri zekalı çünkü.
Salak, Red Bull içsene. 10 numara.
Net.
Ya bir de yaptığı hareketlere bak, kaç yaşında ama.
Powerade sakso çekiyor.
Kemal kaç yaşındasın?
30.
Hiç yaşın adamı değil Ne oluyor oğlum peki?
Başka diyecek hiçbir şeyim yok.
Dur kafa atarım lan.
Bekir en sevdiğim şey ne biliyor musun? Bunu böyle çekiyorsun çekiyorsun çekiyorsun, dudağıyla arasına sıkışıyor, hava sıkışıyor, dudağını biraz emcikliyor böyle.
Çişini yaptın
Anlayamazsınız.
Abi peynir ekmek gibi gidiyor diyor ama ya.
Kaç para abi bu seti?
300 lira. Abi bizim evde ya iki oğlum Niye oğlum Abi bak bunun için girdiler.
Biz bunları niye almadık kanka? Ben merak ettim.
İki paket ne macun mu aldık biz, ne aldık amına koyayım?
Sen yedin mi onları? Lokumları?
Bir tane yedim, aklım gitti amına koyayım kanka. Şeker komasına girdim.
Hala
300 lira mı? 3 lira mı? 3 tane alsak 300, 600, 900, 1000 olur mu abi?
çok ucuz.
Senin pazarlığın. 4 tanesi binde bari.
Karambebeği getir bakayım.
Yok ya.
Müzikli lan bir de.
Bunu alalım bunu.
Şey yastık.
Nasıl göz bandı oğlum?
Kafana geçiriyorsun işte.
Bu nasıl göz bandı oğlum? Böyle göz bandı mı olur lan buna koyayım?
Geri zekalı.
Hayır oğlum yüz bandı bak. Bak ver. Bak bunu nasıl takacağım biliyor musun?
İşte böyle yatacaksın.
Oğlum bu arabaya geri zekalı arabanın koltuğuna takılıyor.
Doğru diyor. Doğru diyor.
Evet, 4 tane karttan birini seçeceksin, o karttan çekeceğiz. Tamam, sen sadece kart seç abi. Tamam mı? Seç, random bir tane seç.
Karantina galiba.
Tamam. Eray. Kartını ver. Sen çıktın. Sen çıktın oğlum.
Çok özür dilerim abi. Al kanka otel parasını. Al. Uğraştın abi.
Otel parasına bak. Terlik vermezler buna. Orospu ev.
Oğlum bu senin çantanmış.
Bak her şeyi çalmış, her şeyi çalmış.
Oğlum hadi ya.
Lan vallahi onun çanta benim iPod'um var.
Çantan?
Doğru benim çantam.
Hallet sen. Ben çanta...
Oğlum versene, elinde nakit var. 2000 lira. Çıkar zaten oradan. Ver oradan.
Kaç abi?
<laughs> Abi de uzatıyor ya artık görmüş ya. Sen abi. Dolandırıcı.
2000.
Abi bile inandı yere dolandırıcı.
50 versene.
50 var kardeşim bende.
Tamam. Hatta bir şey versene, 250 versene.
Sen şunu bir ver.
Ya orada...
Al abi sen bunu al abi.
Bireysel birisi değilim ben. Atma bana.
Tamam benimkini Ferit. Abi neye geldiğine bakın. Live you.
Sen ciddi misin? Geldi mi?
Oğlum şeyi çeksene de.
Bak. Powerbank oğlum, powerbank asıl.
Ananı sikeyim senin. <laughs> Ben senin
Ya Bekir sen niye oradan aldın?
Kanka benden.
Ne alaka, ben kamerayı aldım. Beyler kaçalım.
Oğlum powerbank'e geldi mi?
Gelmedi, gelmedi, o yana geldi.
Keyfiniz
Yanlarını
Bu arada gelmiş daha.
Oğlum içi altı bak ıslanmış altı. Keyfimizi piç ettiniz. Allah belanızı versin.
Ben ne yaptım ya?
Gel. Gel böyle gel. Gel.
Hep öyle.
Gel al.
Var mı?
Var mı sucuk?
Yok.
Oğlum ekmek verme, ekmek verme.
Niye amına Lan bu sucuğu nerede buluyor?
Sucuk varsa sucuk ver.
Bir tipine bak, sucuk mu yiyor bu? Ekmek yese de okey bu.
Oğlum çok üzgün ya.
Oğlum sucuk ver ya.
Baksana oğlum modele.
Gel lan gel.
Az tamam az koy hadi az koy.
Lan ekmekle niye koyuyorsun?
Oğlum ekmek sucuk yesin amına koyuyorum.
Tesla kaçırdı beni.
Tesla kaçırdı arkadaşımızı.
Piç kurusu da arkamdan koşmadı, 3000 lirayı sorguladı.
Arkadaşlar cebimde en son 8000 lira kalmıştı ya, o da yok. Gördüğünüz gibi para yok. Her şey Ben burayı nasıl ödeyeceğim?
Gidelim abi paramızı.
Oğlum bana çıkmayacak ki. Bekir izle, bana çıkmayacak.
Sana çıkacak.
Bana çıkmayacak.
Sana çıkacak ve sen ödemeyeceksin.
Vallahi heyecanlandım. 85 bin lira. Kaç para? En son olması gerekiyor. Kaç para yaptı hocam?
Yani sizin gibi değerli arkadaşlara 100 bin yapmanız gerekiyor.
Abi dur Allah aşkına karıştırma.
Abi
dur ismi öğrenelim biz yapacağız dur.
Tamam.
Ben ödedim. Ben ödemiyorum.
Emre.
Kemal.
Bana çıkmayacak.
Sana
Adamı niye boğazladık amına koyayım?
Onları da ödeyeceksin. Onları da ödeyeceksin.
Sakin ol, sakin ol.
Onları da ödüyor.
Yes! Bak ben burayı topluyorum, ananı sikeyim ya.
Bence orayı da.
Kemal mi abi? Kemal niye olmasın? Kemal Emre yazıyor.
Adamın niye FC ismini
Kemal yazıyor ya. Kemal.
Kanka öde öde.
Öde.
Ne yazıyor abi? Ne yazıyor abi?
Yok abi, kartmat yok. Ulan biz zaten onu göstermiyoruz. Ayakkabıyı da alayım hocam.
Eray nerede?
Ayakkabıyı ya da hazırlayın, ayakkabıyı giyeyim, öyle giyeyim. Tamam.
Kaç numaraydı?
Bağcıkları 44,5.
Ne kadar da mutlu.
Ne yapayım oğlum, ne yapayım? Hayatta kazanmak da var.
Ben de 45 giyiyorum da 45 aldım.
Türkiye milli takımımız için 86K. Ne demek? Ben bu ülkenin canına, toprağına kurban olurum.
Aynen.
Büyük evim.
Ben çok eminim bana gideceğine.
Amına koydum seni böyle sikerler işte. Öyle götün kalkarsa böyle sokar.
Bravo. Bravo abi, doğru.
Karma.
Of of, Necmiye bak Necmiye, anası sikilmiş. Karma.
Ya enerji.
Lolçer ha. Ne oldu, şaka şeyin mi bitti?
Ne oluyor oğlum, önümüzü kesecekler.
Motorlu değil değil mi beyler?
Motorlu kaç? Kaç? Abi biz sizin için geldik.
Abi biz maça gitmemiz lazım.
Biz maç için geldik. Bu Çekelim mi?
Ceza açabilirsiniz ya.
Abicim
Baba maça yetişmemiz lazım arkadaşlar.
Gülüyor bizim Ferit.
Facebook'tan beri aboneyim. Helal.
Eyvallah kanka. Facebook'ta 10 izleniyordum.
Kanka ezilmeyin, dikkat
Yalancılar amına koyayım. Facebook'ta aboneyim diyor. 10 izleniyordum Facebook'ta amına koyayım.
Biri bendim amına.
Nasıl yani?
Biri ben, biri Alfa.
Harbi yarısı bizim ekipti zaten.
edin amına koyayım.
Geç abi geç.
Sen öne otursaydın keşke Eray.
Kim?
Sen.
Piç Kemal. Ben öne oturayım dedim mesela.
Kanka ben dedim öne otur diye. Sen arkaya.
O zaman nasıl ben arkada oturabiliyorum şu an? Kırmızı yer değil.
Mekan değişti artık.
Kemal kırmızı
Dur yeşil ha.
Hayır hayır, saçmalama.
Oğlum beni çarp. Abi dur geç çıkma. Çarpıyorduk ama.
Salak mısın oğlum?
Bak şu var ya, aa susmadı hiç şu dırın dırın dırın.
Ya 90 bin lira. Konya!
Seni yeneceğim Konya.
Konya'ya 90 bin lira bıraktım ya.
Hayır hayır, şimdi buradaki o kadar insan gelecek. Gece seni izleyecek kanka. Gece Kemal'deyiz bu arada. Bekir sen nereye çekiyorsun? Sen Mertcan Bahar'ın ekibindeki Bekir misin?
Arkadaşlar gece benim yayına gelmeniz
Beni çekmen lan.
Babaannenizin telefonundan, anneannenizin, ananızın, babanızın.
Ana bacı karıştır.
Babamdan arabaya kaçırdım, anamı sikecek.
Geri götür, geri götür.
Haydi.
Bu adamın aldık plakasını.
Yok yok.
Çekme çekme.
Yürü lan.
Çek bu 90 bin lira.
Kanka onun plakasını alsana Kemal.
Ehliyeti de yokmuş. Plakayı göstermeyin.
Çocuk. Emre hangi manifest kızısın?
Zoktay'ım.
Bir Zoktay'ı biliyorsun değil mi zaten? Başka Allah Allah.
yok oğlum. Hepsini biliyorum. Tabii tabii.
Sen takip ediyor musun hala?
Ben şey...
Onun ismi Zoktay mı?
Zeynep Oktay.
Ha, o yüzden Zoktay diyorlar.
Neydi kanka? Şey yapıyorlar diye bir tane tramvay sapıyla şop yapmışlardı ya.
Esin.
Evet, o
Oğlum sen bayağı hepsini biliyorsun
Oğlum biliyorum. Biz yayında da...
Biri boşa düşer mi diye mi?
Salak mısın oğlum?
Yakalandık.
Cümleye bak ya.
Eray sen hangi manifest?
Dedim ya biraz önce tramvay sapıyla şop yapıyorlardı ya bir tane. Ablayı şey alın tarafı benziyordu.
Ve isim var kısa.
Bilmiyor ki. Yaşlı bilmiyor ki yaşlı.
Ha, Esin sarışın.
Ferit abi bilmiyor ki o mimleri kanka.
2400 kim ödedi? Hani hesap kimde yapıyorduk?
Şey mi ödedi? Eray mı ödedi?
Ondan Bekir öteledi.
Eray, Bekir mi ödedi? Bekir niye ödüyor oğlum?
Ben Bekir sen öde dedim bu sefer.
Oğlum salak mısın sen? Bekir'e bir şey ödetme.
Niye amına koyayım?
Bekir sen ödedin mi?
Ben marketlere ödedim de.
Bunun ben hayatını sikeyim.
Benzini ödemedim.
Oğlum ödetme.
Veririz oğlum sonra.
Lan gerçekten Bekir'e mi ödettin? Eray vardı orada.
Eray tuvalette.
Oğlum biz varız burada.
Ha?
Kanka beni çağır.
Siz nasıl ödeyeceksiniz oğlum?
<laughs> Niye ödeyebilirim abi?
Sen anahtarla uğraşıyordun, bu adam kamerayla uğraşıyordu. Şu anki iş bölümüne göre Bekir'e kaldı ödeme sırası. Öyle Bekir'e de kaç paraymış bir söyle.
2400 IBAN
böyle olursa...
Ayıp mı oldu?
Ayıp yani biraz.
Biraz.
Gerek yok.
Sen ayıp oldu mu utanıyorum böyle.
Sen böyle kıpkırmızı yapıyorsun beni hep ya.
Niye
Oğlum Kemal cimri değil. Orospu çocuğun bütün bankasını <laughs> kapatmışlar bunun. Hiçbir şey yok amına koyayım. Nakit çalışıyordum nakit.
Hiçbir şey.
Gittim nakitini aldım bunun pezevengin ya.
Abi.
Abicim yani gerek yok çocuk yani.
Bekir Git bana 2 Red Bull daha.
<laughs>
Bekir sen mi ödedin?
Bekir sen mi ödedin benzini?
Benzini ödemedim.
Kim ödedi?
Abi?
Şu an sadece fişini çıkardım. Ödemedim.
Pardon ödeyin diye çıkardım.
Eray.
Hesap kimde?
Tamam, hesap kimde?
Al abi.
Dörtlü taş kağıt makas.
Tamam. Ona sonra.
Aa, şey yapsaydık parmak koyuyoruz da birinde kalıyor ya.
Emre'cim dörtlü taş kağıt makas dedik.
Taş kağıt makas.
Ne parmak koyma hangisi?
Parmak koyma nasıl bir şey?
Abi bir tane app var. 4 kişi de parmağını koyuyor. O orada dönüyor dönüyor dönüyor.
Aç kanka.
Oğlum bu çok güzeldi ya.
Ne ama app'in adı?
Ya oğlum
Kanka <laughs> harbiden amına koyayım. Gel kanka gel amına koyayım.
Amca bak dalga geçiyor bize.
Ya. Gel sok iyicene sok.
Geliyor mu?
Ağzıma sok. Böyle sok götüsün.
Tamam haydi haydi.
Hayır o da kağıt.
Tamam.
Tamam bizi siz yendiniz.
Ya kanka.
Bo 1 mi? Bo 1.
Bo 3 yapalım.
Bo 3 Tamam.
Final.
1-1.
Oğlum aynı şeyi mi düşünüyoruz amına koyayım bir saattir.
Oo.
Ya amını sikeceğim ama.
Oh.
Ne oldu kafana Eray?
Ya sen aptal mısın Eray?
Oğlum Kemal ne kadar kilo aldı?
Bunları sen attın ha orospu çocuğu.
Bak ben burada asılı kaldım burada ben ha. Çıkamadım amına kodum, Bekir'i tuzak kurmuş bana burada.
Abi işiyorum sandım, Allah belamı versin.
Pantolonum yırtıldı. Pantolonum yırtıldı. Pantolonum yırtıldı.
Ya sen burada nereye sıkıştın ya?
Ananı sikeyim yırtılmış. Pantolonum yırtıldı. Bak. Pantolonum yırtıldı. Ananı sikeyim ya.
Bir dön bakayım. Dön, göremedim, dön.
Oğlum sen niye görüyorsun?
Dön bir göremedim.
Yırtıldı yırtıldı bak.
Evet bak.
Pantolonum
yırtıldı. Götünde patlak var. Eraycan patlaksın artık sen.
Bak.
Eraycan patla.
Şu göte bak göte.
Baksana biraz.
Yırtık değil mi lan?
Yırtık.
Ya sanki yani hızlı bir seks olmuş da hani benim orayı parçalamışlar gibi. Bu nasıl bir yırtık bir daha amına koyayım yani hiç mantıklı yırtılmamış ya.
Yırtık.
Harbi yarmışlar gibi benim götü ya.
<laughs> Don gözüküyor kanka.
Sen seviyorsun ama böyle fazla.
Abi ben seviyorum da böyle. Abi ben şuraya galiba şey oldum ya.
Ya bu nasıl bir erotik görüntü oğlum? Neyi çekiyorsun amına koyayım ya?
Öyle durma artık bak tıklatacağız ha.
Eray biz otele geri mi dönsek?
Patladım. Of ya.
Bak bak şuna bak. Aa. İki mal geçti yine amına koyayım.
Mod. Normal mod.
Abi selam.
Spor mod.
Arabada kimse uyumuyor Kemal şoföre geçince.
Abi merhabalar, günaydın.
Normal mod.
Benim arabaya ne oldu ya? Satılmadı hala.
Eco mod.
Sıkıntım var.
Spor mod.
Seni ananı sikeyim. Adamı sattım bak şimdi.
Abi merhabalar, günaydın.
Şu an
Taksi nerede bilmiyorum. Gelsin şey.
Beni kim arıyor ya?
Emre
Aa geldi amına koyayım.
İyi günler.
Garanti.
Ödemeyeceğiz. 90 bin ben çektirdim, ödemeyeceğiz.
Evet benle görüşüyorsunuz da ben şu an müsait değilim. Yanımda bir tane...
Ödemeyeceğiz.
Sus. Duyuyorsunuz siz de.
Ödeyemeyik.
Yanımda çocuk var da bir tane.
Bitti.
Şu an.
Ödeyemeyik.
Yarın müsait olurum.
İcra gönderin yarın.
Oğlum sussana. İstediğim bir saat, saat 2 olabilir.
Gece 2.
İyi günler. Kusura bakmayın arkadaşım rahatsız da özür dilerim.
Ödeyemeyek, paramız bitti.
Estağfurullah. Yarın saat 2'ye randevunuzu oluşturdum. İyi günler, kolay gelsin.
Amerikan Express kapattı.
Kadınla gülüyoruz.
Evet arkadaşlar. Geldik. Bugün yolculuğumuzun sonuna. Vallahi bayağı eğlendik.
Tutuyorum, sen konuş, benim mesleğim var.
Bayağı keyifliydi. Çok eğlenceliydi. Bu son zamanlarda yaptığım <coughs> seyahatlerden en iyisinden biriydi yani bence. Düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hero Ero Kemo.
Hero Ero Kemo. Emo.
Sana da Emo.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Hadi hoşçakalın. Öpüyorum size. Bye bye bro.
O ne kanka, bu ne? Bu ne?
Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Hadi hoşçakalın. Öpüyorum size. Bye bye bro.
Ulan var ya, yemin ediyorum güzeldi ya.
Çok eğlenmişsiniz lan.
Oğlum Ahmet'im ne oldu ya?
Tabi arabada 5 kişi amına kodum uzun yol yaparsınız. Kameraman var.
Oğlum sana ben diyorum bize bir bütçe ayarla kanka, uzun yol yayınlara benle Kemo geliriz yani.
<laughs> Kemo geldi bir kere zaten.
Kemo geldi, uyudu amına kodum.
Uyudu mu? Abi.
Uyuyordu.
Abi Kemal'e
bütçeye göre uyuyor uyumuyor. Şakayı ona göre yapıyor.
Arkadaşlar o pezevengin şeyi bende, fişi bende. Ben onu uyutmam.
Yok.